Uga buga.
Denizden istiyorsanız sosyal medyadan takip edebilirsiniz.
Ben gülmek, ben kaybetmek. Sen gülmek, sen de kaybetmek.
Misafirlerin birçoğunu sayfasında paylaşıyor.
Biz başlamak, sen like atmak.
Sayfanız adı ne?
Yoksa ben sana dalmak.
Emine'nin Köy Mutfağı.
Evet, her zamanki gibi yine aşırı
YouTube'dan, Instagram'dan.
Şarjım kaç?
normal başladık.
Başka nerede varmış?
48.
Chris, Mr. Beast, yes, Chris.
Facebook'ta varsınız.
Umarım sadece Mr. Beast dans ediyordur.
Bütün sosyal medyada var.
Посмотри вниз, там Mr.
Takip edin.
Beast, каратист, Mr.
Ben bayıldım. Zeytin reçeline
Beast, you.
Sadece Mr. Beast dans ediyor.
bayıldım.
Tamam, oh sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şeker oranı düşük. Herkes rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yiyebilir.
Arkada bir şey olmasın da arka biraz sıkıntılı göründü çünkü.
Aynı zamanda insanı hiç baymıyor.
Oy bu ne? Düş. Bir şey olacak, bir şey gelecek.
Böyle kaşık kaşık yiyebilir insanlar.
O patlamadı lan. Lan patlamadı.
Afiyet olsun. Yeni lezzetlerle devam ediyoruz.
Yine mi? Yine mi Esat çıkacak? Yine Esat mı çıkacak? Aa! Devam.
80'lerden tatlı programı Dünyanın Tadında şimdi de Bursa'nın Orhaneli ilçesine geldik.
Sim.
Orhaneli Belediyesi'nin Kadın Kooperatifindeyiz. Orhaneli Belediye Başkanı Ali Osman Bey bize eşlik ediyor.
Blue my life. Kızlar Mükremin, Mükremin diyerek Mükremin Gezgin Diva'yı çağır.
Ve Orhaneli'nin çok meşhur bir yemeğini yapacağız. Elinize sağlık. Başkanım siz de hoş geldiniz.
Kadın, kadın 2025'in en güzel kadını, en olay kadını kızlarım, kızlarım, kızlarım.
Şöyle gösterelim. Mis gibi kokuyor. Kuzu eti, şerifli kuzu eti.
Dün sizinle fazla ilgilenemedim ben.
Bugün biz sizlere kuzu etinden yufka ıslamasını
Ne ala?
Selena çok değişmiş. En son böyle değildi ya.
yapacağız.
Bu ne?
Yufka ıslaması yapıyoruz efendim. Yufka ıslaması.
Turkish so hard?
Özellikle düğünlerde, bayramlarda
Neden Türkçe çok zor?
Türkçe zor.
ağır misafir geldiği zaman mutlaka yapılırmış.
Pazar, Sunday. Monday, pazartesi.
Tabii şimdi bizde genel anlamda beslenme bitkisel beslenmeye bağlı.
Evet, Monday pazartesi. Salı.
Tuesday, Salı.
Çünkü bizim için hayvanlar
Evet.
Wednesday, Perşembe.
değerli, önemli. Biz hayvanın sadece etiyle alakalı değil, onun
Çarşamba değil, çarşamba.
Neden salı tesi yok?
haricinde sütünden, derisinden, tüyünden, saçının da işlerini kullanılmasından, bağ bahçe işlerini yapmakta kullandığımız için hayvan bizim için önemli.
Neden pazartesi var da salı tesi yok? Neden yok lan harbiden? Bu araştırılsın. Bunu araştırın. Hatay usulü dönerin içindekiler.
O yüzden hani keselim de yiyelim mantığı bizde
Evet.
Ne
çok geniş gelişti.
Tavuk.
Yörük olduğu bir toprakta olduğu için.
Çok normal. Ama herhalde böyle canlı tavuk değil, neyse.
O yüzden hayvan bize önemli olduğu için
Ya.
Patates. Evet.
hadi keselim de yiyelim demeyiz. Ancak zorda kaldığımızda, hayvan
Doblo sağ ön farı mı?
Abi sonra
Nasıl yani?
rahatsızlandığında
ne?
Megatron mu?
hayvanı kaybedip kesilir.
Ne oha?
Kurbanda Allah rızası için, ibadet etmek
Tuvalet terliği mi?
Anne terliyor.
için kesilir.
Ne?
Allah Turkar mı?
Kendimiz kesip yemesek de bizim için misafir önemli.
Sokak
Sokak lambası.
Misafir geldiğinde mutlaka ona yemeği
lambası.
Ne?
dahilinde büyük başından horozuna, tavuğuna kadar mutlaka bir
Telefon markaları konuşabilseydi. iPhone nasıl konuşacak çok merak ettim. iPhone.
Bir su alacağım, dur.
Ha iPhone.
misafire ikram edilir.
Ya iPhone. iPhone böyle yazılmıyor. Aa!
Evet, yazılmıyor öyle ama.
Evet, iPhone çok sıcakmış.
Evet, sıcak.
Şu anda
Bu arada benim tabletimin markası bulunca şaşıracaksın çok.
Başkanımızı çekiyoruz. Her işin başı hayırdır diye. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim tabletimin markası Lenovo. Allah ne oluyor lan?
Dondu. Evet, Samsung dondu. Malum Android. Senin de şarjın bitti enayi.
Eti yakışmıyor.
O sırada Xiaomi.
Oh. Xiaomi de öyle yazılmıyor.
Ama bir yandan Çin hükümeti telefonunu patlatsa ne komik olur değil mi? Na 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 na.
<laughs>
Çin şan kun şan kunda kunda kunda.
Altı sene veriyoruz genelde de öyle. Çünkü bayramlarımız da tarlada, bağda, bahçede de eklerine ekmek hayatta kalıyor.
Polis.
Ve artık
Nokia.
O sırada Nokia.
Geldi, geldi adamımız geldi.
Pişmiş ete sos katılmaz değil mi?
O onu yapmayaydı iyiydi ya.
Toprağımız zaten
Yeni trafik cezaları tarifesi.
Evet.
Durmak yasak, yürümek yasak, zıplamak yasak, düşünmek yasak, konuşmak yasak. Dururken düşünmek yasak, yürürken konuşmak yasak, zıplarken bağırmak yasak, düşünürken konuşmak yasak, konuşurken düşünmek yasak, yasağa konuşmak da yasak.
Toprağımız ete sos katılmaz.
Peki biz ne yapsak?
Oo, havamız da o kadar güzel esiyor ki.
Yes be Türkiye'm be.
Ne yapsak? Şu yapsak. Aa,
İyi, sen ne yapıyorsun?
cennette olsak.
Ne haber?
Hanımların kendi yaptıkları salça geliyor.
Aha top.
Bağırma lan.
Bayram değil ama olsun.
Doğal yaşıyorsunuz. Oo.
Ne yaptın be Tom? Ne yaptın be? Bu ne?
Hı.
Sape.
Doğanın içerisinde ruh hali bunlar.
Ya.
Bu arada kuş sesleriyle beraber. Yani burada canlı bir doğaya şahitlik edebiliyorsunuz. Evet, şimdi su bekliyoruz. Sıcak su.
Şarjım kaç?
Ben ne izledim? Ben ne izledim?
Öylesi gel.
Yoksa bu bir darbe planı mıydı?
Azalmamış lan.
Neydi bu?
Bunun malzemeleri tirit vardı.
Aha Selim Bey. Selim Bey hoş geldiniz Selim Bey.
Bir de hafiften tirit gibi orada sanırım.
Tatlı işine giriyorum. Herkes hazır olsun.
İlk defa yiyeceğim, ilk defa duyuyorum.
Selim Bey tatlı işine giriyormuş.
Evet, tatlı işine de giriyorum.
De değil de yani şöyle özel su diyerekten.
Ama suratı görüyorsunuz ya, ne şekilde bu? Tavuk.
Yani tirit daha çok geri
Evet.
8 mi?
dönüşüm yaşamış olan bir yemektir.
Selim'in topları geliyor.
Bu gerçekten özellikle ve lezzeti ciddi anlamda da vardır. Hani özellikle de yapay
Evet, şu anda videoyu kestim.
Tamam.
el lezzeti denilen olay vardır ya, bugün burada olduğu gibi eğer ona da
Evet. Tehlikeli videolar. Bu ne?
哎呀，你怎 么不 就装 成这个呀？
sahipse çok güzel bir yemek ortaya çıkıyor.
它底下带有一个防反抽的盖子，无论手机、钥匙、肥皂、现金
Baştan da biri geliyor.
Ne izliyorum ben?
都不怕掉下去了，再也不用担心上厕所有。
Kaynamasını demlenmesini bekliyoruz.
Aa, bir dakika. Alaturka tuvaletin içine bir şey düşmesin diye kapak yapmışlar. O zaman şey nasıl gidecek? Düşünmek istemiyorum. Geçebilir miyiz bir sonraki videoya? Evet, devam.
Evet, şimdi etimiz pişti.
Ve bugün oynayacağımız mükemmel oyunun adı Vergi Kaçırma Simülatörü.
Yufkalar da hanımların kendi yaptığı yufkalar.
Evet. Odun ateşinde, meşe odunuyla toprak saçta açılır, ince, gevrek.
Bu komikti. Bu komikti. Bu komikti. Evet. <clears throat> Bunu kim yaptıysa mükemmel abi. Devam et. Devam et.
Harbiden mükemmel.
Duyuyorsunuz herhalde.
Bu bizim evlerimizde olmazsa olmazımız.
Bu komikti. Bu komikti. Bu komikti.
Her evde muhakkak dilek deriz
Evet. <clears throat>
Çok komik.
biz biberi hani üst üste koyarız, bir dilek, iki dilek
Harbiden komik ama. Harbiden komik.
İstemiyorum.
evimizde öyle.
Geçebilir miyiz bir sonraki videoya? Evet, devam.
Eti suyuyla ısıtacağız.
Evet. Etiyle suyuyla beraber.
Ve bugün oynayacağımız
Şimdi birlikte
Bak.
düşmesin diye kapak yapmışlar.
bekliyoruz.
Bir daha.
O zaman şey nasıl gidecek?
Yufkaların tamamen ıslanmasını sağlayacağız.
Düşürmek istemiyorum.
Bu kadar güvenilir yufkaya ıslanması da şanslısınız diyorum.
Geçebilir miyiz bir sonraki videoya? Evet, devam.
Çok teşekkürler.
Ve bugün oynayacağımız mükemmel oyunun adı Vergi Kaçırma Simülatörü.
Teşekkürler efendim.
Oh. Komik. Çok komik.
Ve bugün oynayacağımız mükemmel oyunun adı Vergi Kaçırma Simülatörü.
Çok komik. Biraz gülmüş olabilirim. Çok az güldüm.
Suyundan aldım.
Tamam.
Yufkalar o kadar lezzetli olmuş ki etler daha da lezzetli olmuş.
Ve bugün oynayacağımız mükemmel oyunun adı Vergi Kaçırma Simülatörü.
Sonra burada bir ekmek hatası var suyun altında. Bir de onu deneyin. Biz bunu ekmek yeriz.
Hmm.
Şöyle ekmeği ekmeğe mi banıyorsunuz?
Bu komikti.
Parçası alacağız.
Bu komikti. Bu komikti.
Buyurun.
Evet.
Çok teşekkürler hemen.
<clears throat> Bunu kim yaptıysa mükemmel abi.
Beraber bu ekmeği yufkaya banacağız.
Devam et. Devam et.
Ekmeği yufkaya banmıyoruz efendim.
Video yapmaya devam et.
Onun lezzetinin daha farklı olduğunu da göreceksiniz.
Devam.
Yine ekmek mi? Kesinlikle. Ekmek. Ekmek de bu arada hani ekmek değil. Eski maya ekmeğinin yanında. Evet, köy ekmeği. Bir gösterin. Şöyle.
Sanırım az önce cin çağırdık. Evet.
Yufka yağı alacaksınız üzerine.
Galiba.
Bakın ekmeğin üzerine ekmek.
Oo, dünyanın en büyük el feneri.
Ben size yardımcı olayım.
Hacksmith.
Sağ olun.
Ben buradan baktım.
Tadı daha farklı oldu değil mi? Çok güzel. Yörükler bu işi biliyor. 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 Tamamen yörük lezzeti.
Sanırım az önce cin çağırdık.
Bayıldım.
Evet.
Bunu şimdi mesela 2 kişi, 3 kişi yemeyiz.
Galiba. Oo, dünyanın en büyük el feneri.
10 kişi, 15 kişi oturur etrafına yuvarlak tepside.
Hacksmith.
O oradan, o oradan öyle yenir yani.
Evet.
<laughs>
Beraberlik temsil ediyor aynı zamanda. Bereketi artıyor Evet.
İyi, buna da şükür. El İmam Esad Beşar da gelebilirdi.
Aynı sofrada, aynı tabağa, aynı suyla, babasının dediği gibi.
Buna da şükür. Devam. Papağan ve kedi.
Aynı tepsiye kaşık sallıyorsun.
Saçlarını bağlama geytənəm, mən gedirəm ağlama aleyli, aleyli leyli leyli leyli.
Paylaşıyorsun yani onun bereketi daha farklı oluyor. Lezzeti de farklı oluyor. Tabii yörük ortamda yenildiği zaman daha farklı bir lezzet alıyor.
Sana dedi ki bu
Ve yanında da buradaki kadınların kendi yetiştirdikleri
Hop.
Bədən açı ben işini, sen öldürsün.
çiçekler efendim. Doğal köyde meşhur. Tamamen organiktir.
Qaqa bir dəqiqə bura yaxın.
Herhangi bir şekilde ilaçlama ya da farklı bir madde kullanılmaz.
Evet. Hayvan videosu. Okey.
Bir qırıqda başı bura gətir.
Aroması o kadar kuvvetli ki.
Vuracak, vuracak, vuracak.
Uzun zamandır reçel yemedim.
Vurma, hər yerə soxma.
Eline sağlık.
Ay nə qəşəng pişikdir bunu
Efendim daha fazla yorum çekmek istemiyorum.
Isıracak, ısıracak, kuyruğunu ısıracak.
Yemekleri yiyeceğiz. Ardından devam edeceğiz. Dünyanın tadını bir sıra çıkarmaya.
Tüfə sən sıfata.
Bakalım sırada var.
Fıs fata.
Kimdən sənə? Burnundan gəlsin saldığım yuvaqlar.
Əllərə səsdim mənə.
Tüfə.
Bu mənim qismətim idi.
Yüzüne atlayacak. Lan kedi de mi tükürüyor lan? O. Oha. Artık o keçi yok. O keçi şu an uzaya çıkan ilk keçi muhtemelen.
Dünyanın tadında şimdi Bursa'nın Yiğitali köyüne geldik.
Devam.
Efendim Bursa'nın Uludağ'ın eteklerinde, Uludağ yolu üzerinde yaz kış turistlerin geldiği, hanımların ellerinden yöresel lezzetler tattıkları bir
Evet, gençlerimiz gümbür gümbür geliyor. Eyvah, ne olur bu çocuğu sanat okuluna alın lütfen. Devam.
Ali.
köy. Çünkü bu köyde bir kadın kooperatifi var.
Evet.
Biz de şimdi çok güzel ekmekler yapacağız.
Telif yememek için durdurdum. 1, 2, 3, devam.
Ardından aynı hamurla yapacağız.
Pide yapacağız.
Köyde ekmek yapıldığı zaman mutlaka yanında pide yapılır.
Bu sene Milli Eğitim Bakanı'nın değişmeyeceğini ve okulların açılacağını hatırlayınca öğrenciler.
Yanında getirin yanındadır fırının yanında. Adettir.
Evet, geleni geçene vermek içindir.
Çok iyi biliyorum bu köyün adetlerini. Çok seviyorum çünkü bu köyü.
Çünkü çok çabuk pişer. Ekmekler pişene kadar orada beklerken onları yeriz, kendimiz ekmeğe dağıtırız.
Üstüme gelme artık.
Pide de çok çabuk pişiyor. İlk önce bir ekmek pide
Kanepeyi niye vuruyorsun? Yeni aldık daha.
Üstüme gelme.
Ekmeği 2 saat durması lazım.
Evet.
Ama pide hemen 10 dakikada olduğu için
Kanepeyi niye vuruyorsun?
Üstüme gel.
bunu hemen çıkarırız, kendimiz yeriz, gelene geçene dağıtırız.
Üstüme gelme artık.
O çok vakti başka bir şeydir.
Kanepeyi niye vuruyorsun?
Sıcacık sıcacık.
Tadına doyum olmaz.
Evet. Cevizi bol olmuş da bir de sen yanına.
Değişmeyeceğini ve okulların telif yememek için durdurdum.
Da.
1, 2, 3, devam.
Benim keyfine.
Da izleyeceğim.
Göndeririz. Hemen başlayalım hamuru için malzemeleri.
Un, tuz,
Bu sene Milli Eğitim Bakanı'nın değişmeyeceğini ve okulların açılacağını hatırlayınca öğrenciler.
Maya. Unumuzun içerisine tuzumuzu ekledik.
Evet. Şimdi de mayamızı koyuyoruz.
Mayamızı ekledik. Suyla yoğuruyoruz. Un, tuz, su, maya.
Üstüme gelme artık.
Başka bir şey katmıyoruz.
Kanepeyi niye vuruyorsun? Yeni aldık daha.
Evet.
Üstüme gelme.
Kanepeyi niye vuruyorsun?
Üstüme gelme artık.
Ülkece kafayı sıyırdık. Evet, Nur Yüzlü abim.
Hamurumuz yoğruldu. Hamurun kıvamı yumuşak.
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın
Sert olursa tatlı olmaz. Hamurumuz oldu.
Hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz.
simetrisini alalım.
Hamurumuz oldu.
Evet.
Ne kadar sürecek mayalanması?
Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz.
Bu yarım saat geliyor ilk sıcak günlerde. Hani kış olsa belki bir saatte bulur da yarım saatte geliyor.
Evet. Bilge yaşlı adam, evet.
Saatte kabaracak.
Buna göre bu figür
Evet,
Tamam.
Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım.
Mayalanmasını bekliyoruz.
Süper.
Atmosfer nasıl da değişti değil mi?
Evet.
Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figürse öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor.
Evet, hamurumuz mayalandı. Hemen ekmeğimizin şeklini verelim.
Mükemmel bir sanat eseri. Devam.
Hemen ekmek yapalım.
Selamun aleyküm.
Normal hamurumuzu zor tutuyoruz.
Abi Nurdi Sina'da ne ses var ya.
Çabuk
Evet.
Bayburt İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri.
Haydi bismillah.
Aleykümselam hocam. Lanet olsun sümüklü eşofmanı nerede?
Kullarında tuttururken
Hocam ilk gün serbest dediniz. Ben beden eğitimi öğretmeniniz Münevver Uçuşgül.
Olmak zorunda tarlada işler bekler ve
Bugün
Münevver Uçuşgül. Bu isimleri nereden buluyor bu? Sünger Bob.
Daha başka çözmeye bakmayacağım.
Tezgahın olmak zorundayız. Yapacak başka bir şey yok.
Sonra bakıyorum.
Evet.
Göbek videosu, evet.
Daha bakmayacağım.
Ya ekmek çok kolay.
hemen böyle bir tezgah yapıyoruz.
Sünger Bob niye göbek videosu?
Evet. Aslında bu kadar un da serpmeyi Sıcaktan bol
Sünger Bob niye göbek videosu izliyorsun? Devam.
Tamam, daha bakmayacağım harbiden.
lezzetli için bu kadar bol un
Ananı mı daha çok seviyorsun yoksa babanı mı?
Vallahi billahi bakmayacağım. Yemin ederim bakmayacağım.
Yoksa fırına.
Anani. Peki double my dry nara mıdır danta mıdır? Dantadır. Peki verginin altındaki sandalye midir yoksa danta
Gördüğünüz gibi ekmek yumuşak olacak.
Valla
mı?
Şeklini veriyoruz.
sandalyedir. Kur'an.
Şekli bu.
Peki kriz red midir yoksa devam mıdır?
Lahut. Böyle.
Gay.
Oğlum anlamıyorum.
Peki yağlı ekmek midir döner mi?
Ben de anlamıyorum.
Ekmeği olmadığını bile alta getiririz.
Ne ki?
Döner, dönerdir. Valla dönerdir.
Pişirken çünkü üste getirsek
O zaman sen homoseksüelsin biraz ama neyse.
piştikten alta getirmek çok önemli.
Peki halan mı yoksa teyzen mi? Ben parmağımı artık geri
Böyle bol bol
Evet, üzerine.
alabilir miyim?
Abi yarısını anlamadım ama olsun.
Harikasınız oğlum, harikasınız.
Güzeldi. Annesinin hazırladığı deprem çantasına oğlunun tepkisi.
El birliğiyle Yiğitali Kadın Kooperatifinde böyle yapılır ekmekler.
Eğer yolun düşerse kahvaltıda mutlaka yersiniz bu ekmekleri.
Deprem için hazırlık yapmış bak şimdi.
Merak ettim.
Değil mi?
Evet.
Vallahi merak ettim.
Annemin hazırladı.
Elinize sağlık.
Tamam. Şimdi
Tamam.
Oha!
evet, şimdi
Kalanı da pide yapacağız sanırım.
Biz bunu çıkarana kadar zaten altta kalırız.
Bakalım nasıl pide yapacağız.
Abi bence siz onun altında ölürsünüz.
Evet, şimdi pide yapıyoruz. Hamur.
O ne? İçinde ne var acaba?
Pide lokum, ekmek pidesi
İçinde ne var?
Evet. Biraz da ufak bezeler yapacağız.
Kendimizi mi çıkartalım?
Şimdi ufak olacak.
Bu hurcumu çıkartalım.
İçinde ne var mı? Harbi merak ettim ama ya. Bir gösterseydi keşke.
Pide işi yapılır.
Vallahi içinde ne olduğunu merak ettim ha.
Evet, ceviz, susam ama soğanlı da yaparız onu.
Devam. Ne yaptınız la köpeğe?
Soğanlı salça yaparız. Soğanlı pide de kendimiz yemek için hani 5 tane dilim, 15 tane dilimde
Köpeğe maske mi
Yok.
Pidelerimizi açtık.
Şimdi
Bir de çok ciddi ve hareketsiz duruyor.
Pideleri koyalım, merdane yok şimdi.
yok, biz o ellerimizi
Vay canına.
Gülmeli.
Squid Game 1. sezon oyuncularının şimdiki halleri.
Bakın yuvarlak yuvarlak açtık pide
Bu arada unutup da
Acaba ne oldu?
hamurumuzu.
güldüysem hangi saniyede güldüğümü yorumlara yazın.
Oyuncu 101. Bakalım buna ne olmuş
Evet.
Kapatacağız.
bu hıyara.
Şimdi gördüğünüz şekliyle.
Pidenin içerisine susam ve yağ, kavrulmuş susam ve yağ döküyoruz önce.
Ha, bayağı değişmiş ya.
Bol koyuyoruz gördüğünüz gibi.
Bayağı değişmiş ya.
Bu ne oğlum?
Enteresan.
Ama bol yağlı olacak.
Oyuncu 001 yaşlı abimiz. Aa abi ne olmuş sana ya?
Güzelce elimizi yaydık.
Oyuncu 218. Evet.
Üzerine ceviz.
Evet, ceviz.
Buna ne oldu?
Büyük annenin cevizli pidesi.
Ha. Ha abi ne olmuş ya bu?
Bu soğanlı da olur, kıymalı da olur ama cemiyetlerde çoğunlukla böyle yapar.
Oyuncu 199. Ali.
Çocuğun okullarda olduğu için ayrı bir şey hazırlamak için.
Aa, adam mutasyona uğramış ya.
Ama şeklini güzel gösterelim.
Enteresan.
Bakın bu şekilde kapadık.
Bu gerçek mi? Bura nere? Garage Service, Auto Repair Shop.
Şekli bu şekilde.
Oy.
Maşallah. Hanımlar çok hızlı.
Araba kaza yapar yapmaz direkt tamirciye daldı.
10 dakika sürmedi.
Ellerimi
Şimdi fırına gidiyoruz.
Vay canına.
Köyün taş fırından gidiyoruz.
Vay canına.
Orada ateşte pişiriyoruz.
Evet bakalım ne olacak. Bu ne? Siyah ekran. Aa ne oldu lan? Duolingo set edit mi geldi? Hayır. Evet bakalım ne olacak. Bu ne? Siyah ekran. Aa ne oldu lan?
Pidelerimizi ve ekmeklerimizi aldık.
Duolingo set edit mi geldi?
Fırına geldik. Fırınımız yandı. Şimdi içini pişiriyoruz.
Hayır.
Daha sonra ekmekleri içerisine atacağız.
Hayır.
Çok sıcak efendim. Çok sıcak. Yaz sıcağında taş fırında bir ekmekleri pişirmek gerçekten meşakkatli.
Duolingo set edit geldi dostlar.
İçerisine su bırakmıyoruz.
Ah be Doğa.
Fırının içerisini yıkadık. Bir daha yıkayacağız. Bakın onun da bir tekniği var.
Ah be Doğa. Ah be Doğa.
Bakın güzelce.
İstemsizce güldüm canım memleketim. Ne o Türk bayrağı.
Ne zaman yanlış bu kadar
<laughs> Sen yaptın bunu.
Ben yaptım.
Çok güzel yapmışsın. Elinize sağlık.
Güzel pişsinlerden güzel yaptım.
Elinize sağlık. Çok güzel yapmışsınız.
Evet, yayının ortasında aniden İstiklal Marşı donate'i gelince ben.
Siz yaptınız. Biz yiyoruz.
Ödevi hatırlatan öğrenci.
Bunları yapıyoruz.
Hızlarımızı örtmemiz lazım. Hocam ödev yok mu?
Yanmıyor. İyi. Güzel. Evet, un yansaydı biraz daha soğutacaktı.
Öl ya. Kanka öl ya.
Un atıp test ettik.
Ya öl ya. Sen öl. Sen öl.
İyi, güzel. Atabiliriz ekmeklerimizi.
Git evinde kendin çalış dersini. Ne ödev istiyorsun ya?
Önce pideleri atıyoruz.
Allah Allah. Devam. Köpek balığı.
Daha sonra ekmekleri atacağız.
Merhaba. Öl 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 öl. Tamam, ısırmadı, iyi.
El birliğiyle.
Güvendeyiz. Trump'ın koruması olur gibi.
Buyurun.
Çok cıvamışlar.
Evet yanlış duymadınız. Bedava buffet. Yanına ekmek, ve tereyağı.
Güzel. Çok oldu. Hadi kucak olmam lazım ama bir dakika
Tamam. Gönderiyoruz.
Bence gayet işe yarar bir koruma gerçekten.
Gönderiyoruz. Elden ele.
Evet. Squid Game final.
Elden ele.
Ah Emine.
Hadi bismillah.
Dur yavrucuğum, bismillahirrahmanirrahim.
Aga B B Y B Y B Y B Y B Y B Y B Y B Y B Y B vermeyeceğim.
Elden ele, elden ele.
Vereceksin çünkü Life of Futures'ta 50 milyon çocuk. Ne diyorsun ama? Aga bebeği ben yasak şu Clash Royale'deki prensip dava mısın?
Hava çok sıcak olduğu için hamur kendini salıyor ama fark etmez.
Kanka Clash Royale oynamıyorum.
Hanımlar tecrübeli.
Yaptığın referans anlamadım. Aga geber.
Her türlü pişirirler bu pideyi de. Güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel.
Hadi bismillah.
Mal.
Aa bebe tabaklar. Aa.
Düğmeye basmadınız. Evet.
Dur kardeşim.
Biz insan. Pardon, biz at değiliz.
Güzelce tekrar ayarlıyoruz.
Yok. Hayır, tam tersi.
O zaman ben
Atıyoruz.
Bebeğe mi vuracak?
ne?
La.
Ve son pidemiz hemen fırına gönderdik.
Ters köşe oldum. Ters köşe oldum. Ama bir an bebeği atacak zannettim. Arabayı istop ettiren erkek.
Taş fırında, odun ateşinde.
Evet.
Şimdi ekmeklerimizi atıyoruz.
Hop. Eyvah. Evet.
Gönderiyoruz taş fırına.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Fırının koltuk kısmına atıyoruz ekmekleri. Ateşten uzak kısmına atıyoruz.
Hemen prenses. Ne var, ne yaptım ya? Ben
Yapacak bir şey yok. O arabayı stop etmeyecekti kardeş. Bu ne? Dünyanın en yakışıklı erkekleri.
Hemen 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 çabuk abla.
Altın orana göre belirlenseydi bu liste kimlerden oluşurdu? Gelin listenin ilk beşine şöyle bir göz atalım.
Afiyetle yiyeceğiz.
Beşinci sırada George Clooney yer alıyor.
Merak ettim. Oo, evrim adam geldi.
Oy oy oy. Bakın pideleri çeviriyoruz.
Sıra Hollywood dünyasının Brad Pitt'in.
Harika pişiyor.
Üçüncü sırada Bradley Cooper, ikinci sırada Henry Cavill, birinci sırada ise %92,15'lik bir orana sahip görülen Robert Pattinson yer aldı.
Elden ele, elden ele. Nasıl çeviriyorsun abla? Niye yanmıyor mu? Yanmaz, yanmaz. Nasıl yanmaz? Ey maşallah.
Bu liste altın orana hitap ediyor ancak güzellik algıları herkes için değişiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Yiğit Ali pideleri geliyor. Taş fırından.
Vay be, vay be. Çağrı abi listenin başına koyarsak bir sıkıntı kalmıyor.
Oo. Olmuş olmuş. Hiç bak gerek yok.
Devam.
Alalım. Yanmıyor ama.
Abi kameran açık abi. Bu ne?
Yiğit Ali'nin
Çantam çalınmıştır ama hırsız, kumral ve 1.80.
odun ateşinde ekmek pideleri.
Çantam.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ey maşallah.
Kumral. Kumral.
Ne varsa sizlerde var.
Çantamı al.
Ne varsa sizde var. Elinize sağlık.
Tamam. Tamam. Az kalsın bu videoyu videodan çıkartacaktım ama.
Pideler tamam. Şimdi pidelerin tadına bakalım. Bu arada ekmekler de pişer.
Evet. Sonda toparladın.
Sonra tereyağıyla peynirli ekmekleri yeriz.
Tam ağlamalık moda girdin ama Spotify'da premium değilsin.
Ama önce pideleri yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun.
Reklam geliyor.
Çayları.
Evet, durduruyorum çünkü telif yememem lazım.
Spotify dinlediğin için teşekkürler. Ciddi. Radyo dinliyor olabilirdin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu ne?
Ona zamanında çiğ köfteci olamazsın dediler. O da dedi ki
Daijoubu desho. Datte kimi yovai mo.
Vay be. Vay be. İnşallah sövmemişsindir. Evet, bu ne? Yarışma köşesi.
Başla. Evet arkadaşlar, öğrenci yarışmamız devam ediyor. Bugünkü yarışmacı kardeşimiz Toprak. Toprak kardeşimiz 100 gram tavuk döneri 3 dakika içerisinde bitirirse bizden 200 TL harçlık alacak.
Toprak 3 saniye zannetti.
Yavaş ye, sakin ol. Hiç acele etmene gerek yok. Toprak. Toprak kardeşimiz 100 gram tavuk döneri 3 dakika içerisinde bitirirse bizden 200 TL harçlık alacak.
Toprak 3 saniye zannetti.
Yavaş ye, sakin ol. Hiç acele etmene gerek yok.
Toprak 3 dakikada kaç saniye olduğunu bilse acele etmeyecek zaten.
Oğlum yavaş lan.
Toprak.
Toprak için ödül tavuk döner. Para değil.
Bana bak. Yavaş yavaş ye. Acele
Yavaş ye gerçekten. 3 dakika yani. 3 dakika yani.
Yut ondan sonra. Yavaş. Ağzındakini yut.
Toprak borcun mu var AQ?
Galiba toprağın borcu var. Galiba toprak kredi çekmiş bu yaşta arkadaşlar.
Ondan sonra kardeşim.
Evet. Evet. Yani ben yerinizde olsam bu çocuğa 200 değil 1500 haber verirdim yani. Hak etti bence. Bu çocuk hak etti. Pizza nasıl yapılır?
Ne oluyor?
O chill bro bro chill. Hey hey bro bro chill. Ne yapıyorsun? Sakin ol. Hey. Hey. O.
Ne yapıyor?
Videonun sonunda pizza yapacak mısın gerçekten? Sakin ol. Hamura iyi davran. Hamura
Yeşil fasulye, taze yeşil fasulye reçeli.
süpersin abi. Helal yani. Gerçekten mükemmel. Evet. Evet. Devam. Yaşadığım olaya bakın.
Kastamonu sarımsak geldi.
Harbiden kızın yanına Kastamonu Taşköprü sarımsak gelmiş. Alsana bana parasını vereyim, yollarsın bana sonra. Aa, Enzo ile ben. Bakalım bu neymiş. Evet. Buna uğraştın mı cidden ya?
Geliyor.
Buna iyice uğraştım. Evet. Ben değilim.
Değil misin?
Değilim.
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
<laughs>
Kendi zeytinleri.
Değil misin?
<laughs> Ya güldüm.
Değil mi? <laughs>
Köyün ahududusu meşhur.
Abi.
Daha sonra çilekleri.
Bence gülünce bir şey yapalım.
Tarhana çorbası.
Ne yapalım söyleyeyim mi?
Yaprak sarması, kızartmalar, kaymak, peynir.
Stumble Guys'ta
Daha neler neler.
dereceli de 2 kere şey yapalım.
Efendim biz daha fazla canı çektirmeyelim. Ekmek içinceye kadar bu güzel kahvaltıyı yapalım. Sonra sizlere yapmayalım.
Kaybedelim direkt. Tamam, videodan sonra sizlere göstereceğim. Bilerek yapacağım.
Acayip korktum. Acayip korktum.
Ne oluyor bir dakika.
Ben değilim. Değil misin? Değilim. <laughs>
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Ben değilim. Değil misin? Değilim. <laughs>
Çok korktum bir anda. Acayip korktum.
Çok komik ama ne yapıyorum?
Acayip korktum.
Tüm gözler onun üzerinde.
Dur.
Evet. Bu güzel editin için teşekkür ederim. Gayet güzeldi. Gerçekten güzeldi. Şu an Enzo yanımda olsa buna kahkaha atardı yani eminim. Evet. Buna net kahkaha atmıştı Enzo yani. Devam ve son olsun hadi. Kas kırma video. Orkun geldi. Orkun. Belliydi. Belliydi. Çok belliydi. Çok belliydi.
Video bitmek. Ben gülmemek. Uga buga daga kuga.
Ben gülmek ama. Tamam. Dedem yapıyorum.
Hello, Mine ve Akrabalarının 14. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
350.000 TL'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak.
Evet.
Büyük fırsatı kaçırmayın, tapunuzu alın.
Ceza abi. Unuttum ama.
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya.
Yapacak bir şey yok.
444 3 770'i hemen arayın.
Aynen aynen.
Alpank'tan aile yılına özel güzelliklerle dolu bir kredi kartı.
Ay. Aa.
Karşınızda para aile. Para aile
Oh my god.
kazanırsınız. Hatta kültür sanat, eğlence sektörlerinde geçerli indirim güzelliğinden yararlanın.
Aa. Nine nine.
Ve daha güzel günün tadını doyasıya çıkarırsınız. Üstelik şimdi yeni aile kuran ilk ne çifte toplamda 10 milyon lira siz de parayla ailenin dünyasına katılın.
Evet, çarkımızı çevirelim.
250 bin TL'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak.
Beleş yaptım.
Büyük fırsatı kaçırmayın, tapunuzu alın. Sur Yapı Tatil Evleri Antalya.
Keşke 20.000 yetenek jetonu veya 500 elmas gelsin.
444 3 770'i
Beyazlarınız için
Evet. Aa, bunu tamamlamışım lan. Dur lan bir ben bir 50 elmas yok, 50 elmas almışım. Bunu alacağım ama giymeyeceğim.
Çamaşırlarınızın daha dayanıklı kalmasına yardımcı olur.
Tamam. Şimdi.
350 bin TL'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak.
Direkt kaybedeceğim.
Büyük fırsatı kaçırmayın, tapunuzu alın. Sur Yapı Tatil Evleri Antalya.
Hem de bilerek.
444 3 770'i hemen arayın.
Hem de bilerek.
Hırsız korsanlar Vito Rice
Oh. Yok. Bir dakika.
Vito Rice ile Hulusi Aysu. 350 bin TL'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak. Büyük fırsatı
Evet bak şimdi.
Tatil Evleri
Direkt kaybetmeyeceğim. Böyle bir şey yapıp böyle kaybedeceğim.
70'i.
Tabii benden başka biri kaybetmezse. Tamam. Bakın şimdi hareket yapacağım. İyi izle. Beni öldürdüğün için teşekkür ederim kardeşim. Ben <laughs> bunu yapacaktım. Amacım buydu. 70 gitti. Hayır. Bir kere daha.
Arkadaşları bir el sallasak ama böyle dikine sığmayız biz yatay içelim. Evet işte bu. Hadi bakalım.
Grafik değil. Grafik. Şunu yapacağım. Aa bak burada boşluk var. Ben buraya gideceğim. Evet. Hayır. Gittim. Evet. Ve bye bye.
Eğer onu ikna edersen,
Karakterimin etrafını gezdireyim değil mi?
polise gidip ifade verip bildiklerini anlatırsan karantina cezasını çeker.
Bunu alalım.
Bunlar bir koğuş arkadaşı varmış Aybüke.
Bakalım. Bunu istersen alıp.
O adam bir şeyler biliyor. Ne pahasına olursa olsun onu konuşturacağız.
Evet.
Başka çarem yok. Mahkemede başlangıç yapacak kadar para verirsen eğer, belki o zaman şahit olmayı kabul eder.
Buraya gitti lan. Köşeye gidebiliyor. Evet. Evet. Bye bye. Bak şimdi bunu açtık. Oha lan 27 dakika olmuş. Kapatıyorum, bye bye.